Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün size Media Markt'tan aldığımız Redmi Note 12 Pro cep telefonu, Xiaomi'nin Redmi Note 12 Pro cep telefonu tanıtımı yapacağım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. İlk baktığım zaman kutuya, gerçekten kutulaması çok güzel, kalın bir kutuya koymuşlar. Birçok araştırma yaptık bununla ilgili. Fiyat performans olarak en uygun telefonun bu olduğuna karar verdik. Tabi bunda 5G yok, 4.5G, yakında 5G çıkacak ama ne zaman çıkacağını bilmediğimiz için. Ya tabii çıktığı zaman da bu hızı 4.5G olarak alacak. Yani bu çöp olmuyor. 5G hızını alamıyoruz. Çünkü bunun bir üstleri 13'ler var. Yaklaşık onların 3'te 1 fiyatında. 13'ler 40.000, 13 Pro'lar 45.000 civarında. Şimdi T serisiyle ilgili lansmana gittiler hatta Xiaomi. Onu da çıkaracaklar. O da ortası şeklinde. Ama fiyat performans olarak bu gerçekten güzel bir cihaz. Yorumlara da baktık. Ondan dolayı bunu aldık. Bakalım kutudan neler çıkacak. Media Markt'tan aldık bunu. Sıfır aldık. Şu şekilde bakıyorum. Kutu açılımını yapıyorum. Çok güzel bir kutulaması var. Sert. Kutuyu açtığım zaman içinden ayrı bir kutu daha çıkıyor. Buraya bakıyorum. İlk başta beni karşılayan şöyle bir sim kart aparatı var. İki tane. İki ayrı aparat var. Neden koyduklarını bilemiyorum ama tek bir sim kart yeri var açma kapama. Harici tabii belki de birisi ne bir şey olduğu zaman ötekini kullanırız diye veya vesaire bir koymuşlar. Ama güzel düşünmüşler. İki tane aparat var. Şöyle kutuyu açtığım zaman içinden 3 tane şöyle kitapçık çıkıyor. Her biri ayrı bir kitapçık. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Şu şekil. Farklı dillerde İngiliz, Fransız, İtalyan, İspanyol falan. Ama arasında Türkçeyi göremiyorum. Bakıyorum şöyle. İçinde Türkçe yok. Ondan kaynaklı farklı bir kullanım kılavuzları da koymuşlar. Şu şekil kitapçık koymuşlar. Bu da yine farklı dillerde. Evet, arasında Türkçe. Şuraya baktığım zaman arasında Türkçeyi göremiyorum. Şuna bakıyorum acaba bunda var mı diye. Bu da ayrı bir kitapçık. Evet, bunda da Türkçe yok. Yani 3 tane kitapçık koymuşlar ama içine tabii çok detaylı bakmadım. Şöyle Türkçe yokmuş gibi ilk bir ana şeyinde baktığım zaman sayfalarda Türkçeyi göremiyorum. İçinden ayrıca bir şöyle bir dış kılıfımız çıkıyor. Daha önceden telefonlarda kılıf olmuyordu. Alıyordunuz. Ayrıca kılıf alıyordunuz. Şimdi bunun içinden hazır kılıfı çıkıyor. Herhangi bir kılıf almadan önce mutlaka içinden kılıfı bir deneyin. Eğer hoşunuza gitmezse alın. Genelde bu buna birebir uyumlu ve gerçekten şeffaf ve yakışan şekilde oluyor. Bunun bazı özellikleri var. Şurada şarj kısmının bakın. Şöyle kapaklı olması, yani herhangi bir toza karşı falan dayanıklı. Yani içeri toz girmesini önlüyor. Bir önlem almışlar. Çok güzel bir kılıf. Çok esnek, elastiki bir kılıf. Şöyle kılıfımı kenara koyuyorum. Şöyle aparatımın biri şöyle düşmüş. Şunu da şöyle koyayım. Telefonumu yerinden çıkarıyorum. Xiaomi Note 12 Pro şöyle.
Şöyle bir jelatin var dışında Xiaomi'nin. Redmi Note 12 Pro'nun özelliklerinin bir kısmı yer almış. 108 megapiksel Pro Grande main kamera, yani 108 megapiksel kamerası olduğu, 67 Watt hızlı şarjı var ve 120 Hz'de ekran yenileme hızı mevcut, AMOLED display ekran şeklinde. Hemen şöyle açıyorum. Bakıyorum telefonuma. Esas telefonum bu. Biraz şöyle hafiften toz kaplayabiliyor. Çünkü tamamıyla siyah. İçinden zaten cam filmi yapışık olarak çıkıyor. Ayrıca cam filmi yapıştırmanıza gerek yok. Ama bize söyledikleri bayağı bir yüksek fiyatla, hatta ayrı bir bu filmin çok korumayacağı, ayrı bir koruma olduğu, onu takalım dediler. Biz uygun görmedik. Yaklaşık 839 liraydı. Çok yüksek bir fiyatı var. Zaten cam filmi var. Gerek yok şeklinde. Telefonu şöyle incelediğim zaman yanları keskin değil. Çok güzel yapmışlar. Elinizi acıtmayacak şekilde oval yapmışlar. Yani şurayı biraz keskin inmişler ama burada da ovallık var. Sıkıntı yok. Baktığım zaman. Ön üstte zaten bir ön kamerası var ve kulağınız için bir duymanız için hoparlörü var. Diğer konuşurkenki hoparlör zaten aşağıda. Şarj yeri var. Şurada sim kart yeri var. Genelde sim kartı normalde yanlara koyarlardı. Bunu aşağı koymuşlar. Yani bu şu anki bunun sim kart yeri aşağıda. Sol tarafında herhangi bir şey yok baktığım zaman şu şekil. Şöyle sağ tarafında ise ses açma kapama yeri var ve tıklayıp açıp tıklayıp kapama özelliğine sahip. Arkayı açtığım zaman Redmi amblemini görebiliyorum arkada. Şekil Redmi amblemini. 108 megapiksel kamerayı buraya yazmışlar zaten. 5 tane kamera var. Dikkatimi çeken görsel olarak telefonda ince uzun yapmışlar. Oval yapmışlar. Aynı şekil burayı da aynısını yapmışlar. İnce uzun yapmışlar ve kenarlarını hafiften oval, şuralarda kavisli yapmışlar. Yani ayrı bir telefonmuş gibi. Büyük kamera gerçekten hoş duruyor görüntü olarak. 108 megapiksel kamerası var. Yandan açıp kapayabiliyoruz. Şöyle bir açayım bakalım. Hemen özelliklerine bakacağım. Şöyle 120 Hz ekran yenileme hızı ne işe yarıyor? Gerçekten ekranda sizin hızınıza yetişmesi lazım. Ekranı tekrar her bastığınızda öteki tarafın gelmesi ve tepkimeye etki vermesi lazım. Bu daha düşük hertzde olduğu zaman o hızlı hareketlerde donma yaşayabiliyorsunuz. 120 Hz'de o size ayak uyduruyor ve donmayı tamamıyla engelliyor ve hızlı bir şekilde cevap veriyor. Bunun daha düşük ekran yenileme hızları var. Onlar biraz daha yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Onun için yüksek hertzde bir ekran yenileme hızlı telefon her zaman daha güzeldir. Tüm özellikleri dediğim zaman 8 artı 3 GB RAM var. Yani toplamda 11 GB RAM'den bahsediyor. Snapdragon 732 mobil platform 8 çekirdekli bir işlemcisi var. 2.30 GHz şeklinde. Android 11 sürümünü sahip. Şöyle baktığım zaman hafızaya bakıyorum, depolamaya. 256 GB depolaması var. O yönde güzel. Yani telefon özellik olarak gerçekten çok güzel. Birçok özelliği. Yani fiyat performans ürünü dedim. Bunu biz MediaMarkt'tan aldık. Gerçekten farklı fiyatlı ürünler vardı. Onların fiyatları Bunun 13 serilerinden bahsettim. İşte onların 3'te biri. Daha ayrı markalar var. Birçok yoruma bakarak gerçekten telefonun özelliklerine karşın fiyatının uygun olduğunu gördük. Tabi bunlar dolara endeksli olduğu için tekrar artıp tekrar azalabiliyor. Kamerası olarak şöyle bir bakıyorum kamerasına. Şekil. Mesela neyi çekebilirim? Şekil. Şunu göstereyim size. Şöyle. Evet, bir tane kamerasını çektim. Bakalım nasılmış. Şöyle göstereyim. Tabi altı şey olduğu için bunu böyle geri çıktım. Ayrı özellikleri var normalde kamerasının. Portre var, gece var, video var, belgeler var. Şuna bastığım zaman bakıyorum şöyle. Full diyor, film çerçevesi, ayarlar, kılavuz, 3 saat, 3.4, çift, zamanlayıcı, makro. Zamanlayıcı, zamanlı seri çekim şeklinde 10 saat. 9.16 dediğim zaman ekranın boyutunu değiştiriyor. Bakın ekranı biraz daha büyüttü. Şöyle 9.16 dedim. Şöyle 9.16'da ekranı büyüttü. Şöyle çektim fotoğrafını. Şu anki yeni telefonlar ayrı bir fotoğraf makinesi gibi arkadaşlar. Yani bu alacağınız zaman bunun kamerasını, çekimini nasıl olduğunu çok dikkat etmenizde fayda var. Yani normal bir fotoğraf makinesi geride kaldı. Aldığınız aynı zamanda her an hayatınızdaki olan şeyleri çekmek istediğinizde, bir anı olarak saklamak istediğinizde gerçekten çok faydası oluyor. Şöyle bir bakıyorum. Bu ne? Kamerayı aç vesaire. Bunu geçtim. Şöyle bakıyorum. Şimdi bu büyütüyor. Full ekranı alıyor. Tekrar 3.4'e alayım ben. Daha sonra şurada saat kısmı var. Saat ayarlar var. Ayarlara bastığımda gece modu falan, bunu geçtim. Bakıyorum. Daha fazla dediğin zaman 108 megapiksel kameradan bahsediyor. Kısa video, panorama, uzun pozlama, hızlandırılmış, düzenli, ağır çekim, kısa video şeklinde şeyleri var. Gece diyorum ve gece çekimi var. Portre çekimi var. Fotoğraf çekimi var. Ve videosu var. Bakıyorum. Belgeler ve Pro. Şöyle Pro'nun ne olduğuna bakıyorum. Yani Pro otomatik falan birçok şeyi var. Şöyle bastığım zaman ev çektiğim zaman bakalım bu nasılmış. Pro da gerçekten yani profesyonel anlamında demek ki. Bu da güzel bir çekim sağlıyor. Hatta şöyle benim şurada ana şeyi çekeyim, burada daha net görürsünüz. O biraz şey olmuyor. Bir dakika. Şu şekil. Bir bakın. Bakın görüntü bu. Hemen aşağımdaki. Şöyle Pro'yu aldım. Belgeler desem neymiş? Şöyle belgeler. Ha, belli kısmı alıyor arkadaşlar belgeler deyince. Bakın şöyle bir özelliği var. Yani içinde resmin belli kısmını alabiliyor belgelerde. Kendi çekiyor. Mesela ben şöyle bak, kafası da var şurada. Ama ben fotoğraf çektiğimde bakın kafasını almadan belgeleri ayırdı. Belli kısmını aldı. Yani belgeler kısmında farklı bir fotoğraf çekim modu var. Yani birçok fotoğraf çekim modu var. Telefonu aldığınız zaman aynı zamanda bir fotoğraf makinesi gibi düşünün.
Bu cep telefonu. Hem fotoğraf makinesi, hem internet, hem video, tamam mı? Birçok özelliğinizi karşılayabilecek nitelikte. Hafıza olarak 256 GB gerçekten yetebilecek bir nitelikte. 108 megapiksel kamerası gerçekten çok güzel. Fiyatı da 13.500 lira MediaMarkt'ta. İnternette farklı fiyatları mevcut. 11.200, 10.800, belki 11.500 farklı yerlerde. Çünkü internete çok güvenemiyoruz. Bizzat gidip elimizle görüp almak için biz bu ürünü MediaMarkt'tan almayı uygun gördük. 1,5 lira fazla verdik ama aynı anda aldık. Bir de içimiz rahat bir şekilde yeni jelatinini biz açtık. Gelen de mutlaka öyle olacaktır ama kafamız rahat etsin diye siz tabi internete de bakabilirsiniz. Bizim gibi yapmayabilirsiniz. Daha hesaplı alabilirsiniz. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.